Dönüştürümlerin falan filan hepsine bakalım. Değil mi? Doğrusal olmayan kısmı. Dan aşağısı. Şimdi en basiti ne dedik? Çizgiyi aldın, döndürüp duracağına falan büktün. Ha, oldu doğrusal olmayan dönüştürme. Şimdi bunların bir takım sınıfları olacak, bilmem ne olacak. Tamam işte kartı. E, ikinci derece denklemleri bilirsin. Onları sınıflarına en boyutlu bunlar bir daha zor. Onları geçenlerde ben yapıverdim sana. Bir şeyler kullanarak. Yani bir sürü şey var açık. Daha ötesi ne oluyor? Falan. Şimdi. Şimdi ben bunlara şey adını taktım. Vardır böyle laflar da işte yani. O öbürlerine doğrusal hendese dedim hepsine. Bunlara da ötesine sündürmeli, bükmeli hendeseler dedim. Sündürmeli, bükmeli filan. Yani ne oldu? İlinge oldu. İlinge bizim sözlükten topolojinin Türkçesi. Topoloji oldu. Yani işte geometriden sonra topoloji var, topolojiden sonra keramet var dedik ya. <laughs> Yani bu topoloji dedikleri şeylerde sündürmeli hendese diyebilirsin. Ve aynı gözle bakabilirsin. Tabii aslında topoloji ayrı bir saha olarak gelişirken çok güzel temeller atılmış. Yani öbürlerine de sonradan ışık tutuyor, değil mi? Nokta, küme topolojisiyle bakarak filan. Sürekli kavramları bilmem ne falan daha oturmuş, güzel olmuş. Şimdi yani bu sündürmeli topolojiler. Şimdi derken bunların en basitleri de ya işte daha önce gelişmiş sündürmeli geometrilerden ne var mesela? Cebirsel ilinge. Algebraik topoloji. Burada da böyle sürekli eğrilerle uğraşmıyorsun da hani daire gibi filan, poligonlarla falan uğraşıyorsun, çokgenlerle falan. Yani köşeli köşeli, kombinatorik. Onlarla falan uğraşıyorsun. Şimdi orada da bir sürü hikaye var. Ben onları kullandım aslında, onları yayınladım. Genel olarak yani bu doğrusal olmayan sündürmeli hendeselerin bir sınıflandırmasını filan, soyadı bulma işini falan yapmamız lazım. Felix Klein'in de doğrusal şeyler için işte bir öbek ver diyor sana, bunu bir hendese vereyim diyor. Şimdi bu sündürmeli hikayelerde ya doğrusal olmayan denklemler dönüştürümlerinde ne diyeceksin? Nasıl yapacaksın? Nasıl sınıflandıracaksın?
Şimdi oradan cebire bir geçiş yapayım. Şimdi cebirde de çok hoş bir şey var. Benim yapış tarzım, bir, bir, bir ders vermiştim ben kendim seminer dersi gibi burada da iki bin yılında mı ne? Orada böyle tahtada anlatıp anlatıp çıkarıp sonra da hemen gidiyordum yazıyordum. Kitap olacak sonra. İşte üçte ikisi falan olmuştu. Bitireceğiz hala işte. Bitirirken buralara geldik bak daha yani. Neyse. Şimdi bir sürü çeşit cebir var ya. Veya ayrıca işlevler şunlar bunlar falan. İşlevler. Bunların hepsini bir tek yapı taşından, bir tek uzaydan. Mesela en boyutlu, en tabii sonsuza gidemiyor. Orayla hesap olacak. Başlayarak benim yöntemle bir sürü cebirleri sırayla birbirinden türetebiliyorsun. Bir şey daha koyuyorsun, şu çıkıyor. Bunu koyuyorsun, bu çıkıyor falan. Onları tam anlattıydım derste falan. İşte yazdıydım o iki cebirle. Şimdi onu tamamlamaya çalışırken tabii aklıma şeyler takıldı. Ya bir de mesela Grassmann cebiri var. Tabii Lie cebirlerini zaten anlamıştım da. Lie cebirleri var. Tamam, ondan sonra Grassmann cebirleri var. Değil mi? Clifford cebirleri var. Fizikçiler merak sardılar işe. Filan bunlar ne olacak filan derken baktım bunlar da çıkıyor bizim yöntemle. Oradan başlayarak bir yapı taşından. Onu ekliyorsun bu çıkıyor, bunu ekliyorsun bu çıkıyor filan. Şimdi aynı şekilde işlevlere bakarsan, fonksiyonlara, fonksiyonellere bakarsan orada da buna benzer bir şeyler yapmak mümkün görünüyor. Şimdi genel bir fonksiyonda mesela çok terimli n'inci derece denklem değil de mesela ax kare artı bx artı c çarpı x küp falan, e, e üzeri x veya sinüs x falan veya başka bir şey. Yani bunu sen diziyi açarsın. Her terimi öyle. Her terimi öyle. Şimdi o her terim için öyle bir şeyler zaten cebirsel olarak çıkarabiliyor insan. Ama dizide hepsi toplamışsın yani. Şimdi bu Clifford cebirini andıran bir olay var orada. Tabii kendisinin de aklına gelmemiş. Aslında aynı şey değil ama yani değişik mertebedeki tensörleri toplamış oluyorsun aslında. Dikey öbekler, orthogonal groups, O N veya onun karmaşık sayılar üzerindeki unitary groups, U N, U N. Şimdi normal doğrusal hendeselerde, onların hendesesinde mesela bir üç boyutlu uzayın, n boyutlu uzayın her köşe, her, her yerinde bu, bu öbek aynı öbek. Doğrusal dönüştürümler var sadece. Ama Yöney uzaylarını bir herhangi bir acayip bir eğrinin üzerinde tarif edersen, her noktasında bir yöney uzayı var. O uzaya uyguladığın bir dönüştürüm öbeği var. Mesela O N, U N filan. Ama bu yöney uzayı hep aynı yöney uzayı değil. Türevsel hendesedeki gibi noktadan noktaya normal uzayda giderken değişiyor. Doğrusu o da değişiyor. Yani U, U, n boyutlu U dönüştürümü böyle bir matrix ama matrix ögeleri, yani matrisin Türkçesi de bizden sözlükte şimdi kullanılıyor. Dizey ögeleri her biri konuma bağlı, ekse bağlı. Yani x n boyutlu x bu yüzeyin üzerinde. Her noktada başka bir U M var. X'e bağlı. Şimdi tabii bu da aklına geliyor insanın. Bir de kimin aklına gelmiş? Bak bak. Fizikte şimdi belli başlı bir tane dosdoğru teori var. Daha da tam çözülemedi, işleniyor falan işte biraz falan hala. ellilerde kimin aklına geldi? Sonradan ellilerde Nobel alan <clears throat> fizikçi iki tane Çin asıllı. Yang ve Li, Li ve Yang. Bir yeni simetri kırılmasını buldukları için Nobel almışlardı ikisi fizikçi. İkisini de şahsen epeyce tanımıştım. Şimdi bu Yang daha matematiksel olanı ikisinden. Bu ayrıca bir tane bir de herhalde Mills diye bir doktora veya doktora üstü öğrencisi falan vardı. Yang-Mills teori diye geçiyor. Şimdi bu Yang-Mills teoride ana fikri o doğrusal öbek bir uzay üzerinde çalışıyor ya, doğrusal uzay üzerinde. Ama o uzay her yerde aynı değil. Projektif geometrideki gibi her noktada normal uzayın her noktasında ayrı bir uzay ve ayrı bir öbek. Dolayısıyla U, en boyutlu U veya O hepsinin olabilir. Ama x'e bağlı. X'te nerede olduğu. Şimdi burada belli ki elyaf demetleriyle bizim bu Yang-Mills teori, U X falan, bir de buna fizikte ad taktılar. Gauge teori. İngilizce'de saçma sapan bir şey. E, gauge'le ne alakası var filan. Artık ölçem mi diyeceğiz, ölçek mi diyeceğiz, ne diyeceğiz gauge'e? Ha, ne? Türkçesi var mı onun? Ha?
Gauge, ölçek teorisi.
Ölçek mi diyorlar? Tamam, ölçek kuramı var. Yani bu ay, ha, bravo. Ayar doğru ya. Ayar en iyisi ya. Vallahi en doğrusu o. Hasan vallahi görmezsin yani, o görmeyeli bayağı işler oluyor. Doğru bak, en güzel laf o ya. Sahi. Öyle ya. Ayar. Ayar kuramı var. Yani mesela ayarlı basın yayın. Ayarlı hükümet falan. Her işe yarar.
Şimdi dolayısıyla bu gauge teori dedikleri fizikte şimdi belli başlı konu o. Ha, yani başka bir şey yok ortada. Yani hesaba gelmiyor. Temelde temel teori olarak gelişmekte olan bir tek o var. Hepsi de doğrusal olmayan çetrefil bir iş. Yani onun için yavaş gelişiyor. Ama bu Yang-Mills teori, yani bir çeşit e, genel ayar kuramı ile elyaf demetleri arasında bir bağıntı olması lazım. Şimdi bunu fark edenler oldu şu yakınlarda. Yani bizden başka fark edenler oldu da. Ama bu iş tam anlaşılmış değil. Çözülmüş değil. Orada biraz böyle bir gayret falan. Hadi hem fizikte hem matematikte esaslı bir iş çıkar. Kütüphanede Principia Mathematica falan bir açtım falan. Daha birinci satırından <clears throat> vay falan dedim, mahvoldum falan, kapattım. Felaket bir şey. Meğersem bütün kitap bir artı birin iki olduğunu ispatlıyormuş. <laughs> Sahiden. Şaka değil. Değil mi? Neyse yani şimdi işin derininde yani bu matematiksel ispat yapıyorsun da bakalım yaptığın ispatta alıştığın laflar falan filan bunlar sahiden mantık mantık oluyor mu yani? Yoksa böyle gevşek laflar oluyor falan. Yani oraları kurcalamaya başlayınca o iş bayağı zorlaşıyor tabii. Neyse. Şimdi bir belirtsel yöntem. Hatta simgesel mantık sadece kullanarak matematiğin her dalının, matematikte ne çıktıysa çıkacaksa falan hepsinin bir dizi az sayıda aksiyomlardan, belirtilerden sırf matematiksel mantık, simgesel mantık yöntemiyle türetilebilmesi lazım. Ha. Yani matematik işi ise bu. Matematik. Mantık işi ise. Kim diyor bunu? Bir sürü adam diyor da, yani yarısı diyor matematikçilerin. Ama Hilbert diyor ki, yani demiyor da öyle inanıyor. Diyor ki ya diyor bütün hepsini diyor. Mesela işte Öklit geometrisi beş tane falan kaç tane aksiyomdan çıkıyor mesela. Öbürü bilmem işte alanlar kuramı şusu busu üç dört tane aksiyom koyuyorsun. Oradan hepsini ispatlıyorsun gerisini. Öyle mi? Öyle. Ama bu diyor ki matematiğin her tarafı gelmiş geçmiş gelecek. Hepsini az sayıda bir, birkaç aksiyomdan türetilebilmesi gerekir diyor. Ve bunun olabileceğine de inanıyor. Ama bunun olup olamayacağını göstermek lazım. Yani olur diye ispatlayacağım ya da olamaz diye ispatlayacağım veyahut da misal vereceğim falan. Ha, şimdi bunu bizim Azmi bilir.
Hilbert'in kaçıncı meselesi bu? Yedi mi? Galiba yedi. Öyle mi? Yedi miydi? Öyle bir şey. yirmi üç tane mesele koymuş ya Hilbert bin dokuz yüz yılında. yirminci yüzyıl başlıyor. O zaman tabii en büyüğü artık Hilbert. Uluslararası Solvay bilmem ne Uluslararası Kurultay'da şimdi o konuşacak. En büyük Hilbert artık olmuş. Diyor ki bak diyor şimdi yirmi birinci yüzyıl başlıyor diyor. yirmi bir mi dedim? yirminci yüzyıl başlıyor. Daha yüz sene evvel. bin dokuz yüzde diyor. yirminci yüzyıl başlıyor diyor. Onun için diyor, şimdi işte bildiğimiz yaptığımız falan şeyleri anlatmayayım da yirminci yüzyılda çözülmesi gereken en önemli matematik meseleleri kendi kafasına göre bir sıralayayım diyor. yirmi üç müydü? yirmi üç tane sorun atıyor ortaya. Çözülmesi gereken zor matematiksel sorunlar atıyor. yirmi üç tane. Şimdi bunların bir tanesi, bütün matematik birkaç tane belitten, aksiyomdan türetilebilir mi? İspat et veya ispatlanamaz, yapılamaz diye ispat et. Bir tanesi bu. Ama kendisi inanıyor ki yapılabilir. Artık o inanış halinde birçok insanda. Bu ekollerde. Almanya, Avusturya falan. Tabii öbürlerinin arasında şimdiye kadar hala çözülmemiş Riemann varsayımı var mesela, ispatı. sekizinci miydi neydi? Şimdi bazılarına demiş ki bunlar demiş belki demiş şimdi yirmi üç tane ya, bir de demiş ki şunlar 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 hani ben hayattayken falan belki çözüldüğünü görürüm. Öbürleri hemen çözülür. İşte öbürleri de hiç çöz-, artık asırlarca çözülemez. Dediklerinin birkaç tanesi şak ilk, ilk birkaç sene içinde çözülüveriyor. Ama işte ben hayattayken görürüm çözülebilir falan dedikleri hala çözülemiyor falan. Tabii onları kestirmek zor yani, zaten nasıl bilsen çözersin kendin yani. <laughs> Değil mi? Ama işte tahmin tabii. Ama işte bu belirtsel yöntem inanıyor ki biri bunu ispatlayacak ki bu yapılabilir. Ama derken bin dokuz yüz otuzda falan daha doktora talebesi olan, tezini mezini vermemiş, Viyana Üniversitesi'nde Kurt Gödel denen sessiz, sakin, içine kapanık, mahcup falan bir genç.
Oturuyor, kimseye bir şey demeden simgesel mantık öğreniyor falan. Tutuyor. Ondan sonra bir kapalı aksiyomatik dizge, yani sistem içinde bazı şeylerin kesinlikle ispatlanamayacağını, ispatlanamayacak şeylerin bulunacağını matematiksel simgesel mantık yöntemiyle ispatlıyor. Yani ispatlanamayacağın ispatı. İki teoremle. Bunlara bazen şey de diyorlar. Eksiklik teoremi diyorlar. Yani İngilizce'de şey diyorlar. Incompleteness theorems. İki tane. Şimdi bu otuzda, otuz ikide falan, otuzda bunu ispatlayınca daha talebe ha. Şimdi bu, bunun gidip konuştuğu da Viyana'da o zaman orası dünyanın en önemli işte iki tane bilim merkezi var. Biri Göttingen, biri e, Viyana. Hepsi orada. Amerika falan daha bir şey yok. Orada hala onlar kızıl, kızıl derili kafaları, kafataslarını kesmekle, toplamakla meşguller Amerika'da. Gelmiş beyaz vahşiler. Meğersem Kızılderililerde çok büyük medeniyet varmış. Asya'dan bizim kökten geldikleri için. Ama beyazlar gelince orası vahşi olmuş. Beyaz vahşiler gelmiş, şimdi kendileri demeye başladı orada. Vallahi helal olsun. Bak doğrusunu söyleyen de çıkıyor yani. Beyaz vahşiler gelmiş. Orada daha bir şey yoktu. Amerika'da bir adam bilim adamı falan olması için muhakkak gidip Göttingen'de falan doktora yapması gerekiyordu. Şimdi bunu ispatlayınca yayınlayıveriyor bir yerde sessiz sedasız. Dekan görmeden. Çünkü Naziler gelmeye başlamış. Dekan görürse vay alçak sen niye araştırmayla uğraşıyorsun falan diye kızıyorlar. Naziler gelmeye başlamış Viyana'ya. otuz ikide. Onun için sessiz sedasız bir yerde neşrediyor bunu. Neyse sonra işte birkaç kişi ancak görüyor falan. Hilbert bunu duyunca bir hafta hasta oluyor. Çünkü Hilbert bayağı inanmıştı ki her şey bir aksiyon sistemiyle ispatlanabilir diye sorun olarak koymuş ama yani böyle ispatlanacağından da emin adeta. Ama büyük adam. Gerçekten büyük adam. Çok büyük adam olduğu için nur içinde yatsın. Fakat sonra adam tabii çok üzülüyor, üzülüyor. Ya dünyası kayıyor falan. Matematik çöktü gibi oluyor. Ama ondan sonra gidiyor, inceliyor falan. İspatın üstünden geçiyor falan. Diyor ki doğru ya. Falan doğru bulmuş. Ve bunu ilan ediyor. Bu doğru diyor. Çünkü çok insan anlamıyor. Biliyor musun? Matematikçi falan bakıyorlar, anlamıyorlar falan. Hep kafadan bir ses çıkıyor. Doğru diyor ya. Helal olsun. Çünkü büyük adam. Hissiyatına rağmen kabul ediyor. Fakat mesela bizim Wittgenstein, o da büyük adam ama daha çok filozof ağırlıklı.
Ya daha birkaç tane çok büyük filozof var falan. O, o, o masada. Bunlar ömür boyu kabul etmiyorlar ya. Yani şimdi oturup ispatlamak doğru mu değil mi falan onu da kurcalamıyorlar. Ya olamaz, böyle bir şey olamaz, doğru değildir falan diye gidiyorlar yani ömür boyu. İlber kabul ediyor. Bir de en başta bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu anlayanların başında bir de von Neumann var. O zaman o da civciv. O da anlıyor. Ve Kurt Gödel'in çıkardığı bu ispat, simgesel mantıkla çıkarırken kullandığı basit bir şey, bir kod, bilgisayarın ilk temelini atmış oluyor. Turing bundan esinleniyor. Von Neumann bundan esinleniyor. Ayrıca von Neumann sonra Princeton'a gittikleri zaman Naziler gelip de kaçınca Princeton'da da Kurt Gödel'i tanıtan, çünkü sessiz sedasız garip bir adam. Kimse ilgilenmiyor falan. Yahu diyor bu çok büyük dahi diyor, böyle bir şey yaptı diyor. Gidiyor kendisi seminer veriyor Princeton'daki matematikçilere falan. Hani bu Einstein'ın olduğu yerde o sırada falan. Ha falan diyorlar. Ha. Ama bilgisayarın temeli de oradan çıkıyor. Bilgisayar icadı, fikri, ana fikri, yazılımı. İş öyle değil. Burada yıkılan matematiğin kendisi değil, haşa. Hayır efendim, matematik bitmedi, çökmedi. Sadece aksiyomatik yöntemin sınırlanması anlaşıldı. Evet, burada bendeniz devreye giriyor. Büyük matematikçiler ve işte matematik, meta matematikçiler, felsefesiyle uğraşanlar filan da iki ekol var. Birisi sezgici okul. Diyor ki her şey sezgiden gelir falan. Yani işte gerisini arasını doldurursun falan. Sezgiyle olur falan. Öbür yarısı da veya hatta daha azı. Hayır efendim, matematikte sezginin rolü olamaz. Matematik simgesel mantıkla falan, mantık tık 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 hepsi mantıkla ilgilidir. Öyle sezgi, hissiyat, missiyat falan, içime doğdu filan öyle dandik lafları karıştırma diyor. İki ekol var. Yani birbirine ters böyle tamamıyla. Şimdi bu masada iki ekolden de var da bu da böyle ona ara sıra hı hı, buna da ara sıra ha ha filan dermiş. Onun için bunun başı belaya hiç girmemiş. Yoksa ara sıra birbirine gırtlandı onlar. Şimdi aksiyomatik belirtisel yöntemin eksikliği, yani bir belli sayıda dört beş neyse aksiyomdan her şeyin ispatlanabileceği hayali yanlış. Yani muhakkak ispatlanamayacak kısımları çıkacak. O ispatlandı Gödel tarafından. Tamam mı? Aksiyomatik. Dolayısıyla aksiyomatik yönteme hani matematiğin temel direği gibi görülmeye başlamış olan aksiyomatik yönteme fazla güvenme. Bak orada doğru olan fakat senin bu yöntemle ispatlanamayacağın şeyler çıkar. Muhakkak çıkacaktır. İspatı var çıkacağı.
Sallanan orası. He. Fakat biz de diyoruz ki ya fazla üzülmeyin. Matematik falan çökmedi. Matematik bitmedi. Yani bunu yapınca ise matematik bitti gibi oldu. Hayır. Bu belirtiler, aksiyomlar nereden geliyor peki? Hani başta bunları koydun. Zembille işte dörtgen inmiş falan. Koydun, oradan bir sürü şey türetiyorsun artık hepsi. Ama işte hepsi türemezmiş meğerse. Bu aksiyomlar da asıl hikaye. Nereden çıktı bunlar? Bunlar ispatı falan yok biliyorsun ya. Oradan başlıyorsun. İşte makul görünen şeyler. Mantıklı değil de makul görünen şeyler. Akla yatkın. Onlar nereden geliyor? Ya onlarda en büyük rol sezgi ya. Sezgide. Şimdi aslında bak. Şimdi matematik araştırmasıyla uğraşıp da kendisi bir şeyler yapmaya çalışmış, bir şeyler yapmış falan. İnsan hepsi, matematikçilerin hepsi eminim ki bunları bir köşeye sıkıştırsak, tabancayı dayasak. Ulan bana bak, şimdi sen böyle etrafta sezgi olmaz bilmem ne matematik şöyledir böyledir, sırf mantıktır falan gibi edebiyat yapıyorsun ama havalar atıyorsun ama bak arkadaş, sen şu işi yaparken ulan bu senin içine böyle sezgi gibi gelmedi mi? Vallahi tabancayı kenarda sıkıştır, itiraf edecektir. Ama matematikçilere normal olarak itiraf edemez. Hayır efendim işte mantıkla buldum falan der. Ya biz kendi yaptığımız işlerden de biliyoruz, hepiniz biliyorsunuz. Bir şey yaparken yeni, sezgi çok büyük rol oynuyor. Ha şimdi bu çıkan yeni deneyler son birkaç yılda işte üç yaş, iki haftalık bebekte sayıları sayabiliyor bilmem ne. İşte şempanzeler, kuşlar falan. Değil mi? Papağanlar falan. Bunlarda da bir yetenek var. O sezgi oralardan başlıyor da. O gelişiyor biraz zamanla, büyüdükçe. Sezgi yapımızda var zaten. Bir de onun üstüne bütün e, kültürün, yani toplumun binlerce yıllık kültürü filan, eğitimin varsa hepsi rol oynuyor bu sezgide. Şimdi ama matematikte hala sağlam bir taraf var. O sezgide kültürün varsa rol oynar. Onun için ha, matematik işte uluslararasıdır ya fizik, müzik falan işte İngilizce olsun falan. Olmaz. Çünkü herkesin kültürü farklı. Herkesinki yani o daha üstün, bu daha üstün şey, yani bir kıstas koymadan konuşamayız öyle şey. Ama binlerce yıllık falan geçmişe dayanan kültürler var. Değişik Her birinden çıkacak matematik, bilim, fizik farklıdır. Onun için bir Fransız ekolü vardır, bir Alman ekolü vardır, şu vardır, bu vardır. Şimdi sen ya, kendi dilinden eğitimini yapmazsan, bizim bak Harezmisi'nden bilmem nesinden, Biruni'sinden falan kaç tane büyük bilim adamları, Batı'ya bu işleri ilk öğretenler. Oradan beri böyle gelen ve dilimizin yapısındaki matematiksel yapıdan gelen bütün matematiğe yatkınlığımız, hassalarımız, sezgimiz yok olur. Ondan sonra da Tarzan çıkar. Eğer öyle olmasaydı elli üçte yabancı dille eğitim başladığından beri Türkiye'de İngiliz-Amerikan çengeliyle bilimde çok büyük gelişme olurdu. Hayır, bilhassa baş aşağı gitmiştir. İspatı orada. Aç bak. Yani bilim, matematik eğitimiyle uğraşacak olanlar, hani öğretmen olacaklar falan. O konuda da bu kültürle bilimin bağıntısı, sezginin rolü, bu zaten şimdi bu eğitim, pedagoji dalında, eğitim bilimde bu cognitive science falan öğretiyorlar galiba öyle bir şeyler. Ha, şimdi orada bir kitap tavsiye edeceğim, öğretmen olacaklar varsa. Bilhassa matematik öğretmeni olacaklar varsa burada. George Lakoff, iki F ile. George Lakoff, iki F ile sonu. Lakoff, K ile. Ve ilk adını unuttum. Nunez. İkisi. Ama asıl patron Lakoff. Berkeley'de dil bilim ve idrak bilim falan ruhiyat profesörü meşhur. Daha bir sürü kitap var. Yeni çıkardıkları kitap benim geç ondan üç ay evvel yazdığım makalenin adıyla hemen hemen aynı. Matematik nereden geliyor? Bizim makalenin adı da kitap çıkmadan evvel matematik zihinden mi geliyor, doğadan mı? Şimdi ama o kitapta bunlar matematiğin birçok yerini didikleyerek ha bu, se- bu şeyler hangi sezgiden geliyor, hangi teşbihten geliyor, hangi aksiyomlar, hangi dalı falan filan, bayağı böyle bu kadar bir kitap. Orada da kendi dilinde bilim, matematik falan eğitimi yapmanın ne kadar önemli olduğunu da adam tabii bilimsel olarak o sonuca varıyor. Bizim dediklerimizi diyor. Ayrıca öğretme yöntemi. Yani sen matematiği öğretirken daha bir iki üçte bak bebekte başlamış. Normal gündelik hayattaki tecrübelere, deneyimlere, yani her gün karşılaştığın şeylere falan bir bağıntı kurabilirsen kafanda belli belirsiz. Sezgi oralardan geliyor. Basit olan biziz. Tabiat basit, basit değil demiş Einstein. Var ya Albert. Yani şimdi dolayısıyla heh, Evet. Vallahi biz Türkçeden filan bahsederken matematiksel yapısı olduğu için ha tamam, sansür geldi, mikrofonun asıl gittiği yeri kestiler. Bak gitti. Alo? Ha geldi. Tamam. Şimdi Türkçeden falan bahsederken diyoruz ki Türkçenin cebirsel ve hendesi yapısı var. Hendesi yapısını Almanlar buldu. on dokuzuncu yüzyılda. Simetrik falan, bakışıklık falan. Onlar var. Onlar biliniyordu. Cebirsel yapısında naçizane biz çıkarttık. Tamamıyla cebirsel yapısı vardır. Bayağı ayrıntılı. O ayrı konuşma. Var. Türkçe. Dolayısıyla dili Türkçe olanların, Türkçeyi sahiden bilenlerin, hakim olanların, türetmesiyle, her şeyiyle falan böyle dandik, yarı Türkçe falan değil, ağzıyla falan. Matematiğe her, nerede olurlarsa olsunlar çok yatkın olup çıkmışlardır. Sovyetlerdeki Türklerden de çok büyük matematikçiler çıkmıştır. En, en büyükleri. Buradan da çıkmıştır. Azerbaycan'dan da çıkmıştır. Nerede Türk varsa oradan çıkmıştır. Yani başkalarından çıkmaz mı? Çıkar. Ama burada bir de ayrıca böyle bir dilin matematiksel yapısı kafayı matematiğe daha uygun şekilde, eğer öyle eğitim görmüşse, o dili bili, kültürü biliyorsa, ona onun içinde yetişmişse öyle bir faydası var yani. Diyoruz.